Kadıköy'deyiz. Artık maçın başlamasına yaklaşık olarak e, kırk üç dakika var. kırk üç dakika var ve biz canlı yayındayız sevgili dostlar. Kadıköy tıklım tıklım her zaman olduğu gibi yine dolu ve evet görüyorsunuz Kadıköy dolu, ancak kadro ile ilgili söyleyeceklerim var. Dünkü verdiğimiz kadrodan sadece Bekao'yu çıkarıyoruz oradan. Bekao'nun dışında e, kadromuz, muhtemel kadromuz Becao oynatmamış. Samet'i oynatıyor. El Nesri kadroda. El Nesri e, bugün on bir çıkacak. Becao. Becao yedekler arasında Samet'i tercih etmiş hoca. Enteresan bir şekilde Sa- Samet'i tercih etmiş. E, yani hayretler içerisindeyim. Samet'i neden oynattığını bilemiyorum. Demek ki Samet'i çok seviyor hoca. Evet. Hani Samet ne alaka bilemedim. Evet, yine Samet. Livakovic, Osayi, Samet Ciku, Mert Müldür, İsmail, İsmail Amrabat, Tadic, Maximin, Szymanski ve En-Nesyri on bir ile Fenerbahçe sahaya çıkıyor. Yedekler arasında olacak bugün Edin Dzeko, Oğuz Aydın, Mert Mercan, Levent Mercan, Kostić ve Bartu Elmas biliyorsunuz Avrupa listesinde olmadığı için onları kadroda sormayın ya. Vallahi inanılır gibi değil ya. Yani Samet umarım, umarım Samet bizi yanıltmaz. İyi iş çıkarır bugün. Hata yapmaz. Nedense Samet'i yabancı hocalar, yani Montella da Samet'i tutuyordu. Jorge Jesus da tutuyordu. Şimdi de gördüğünüz gibi Jose Mourinho da Samet'i on birde inşallah, inşallah kötü bir sonuç çıkmaz. Çünkü Bilbao formunda bir takım. Ee, UEFA Başkanı Ceferin, o da maça geldi. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu birlikte geldiler, maça geldiler. Onlar da biraz önce giriş yaptılar. O görüntüleri de o görüntüleri de çektik arkadaşlar. Ee, UEFA Başkanı Ceferin ve İbrahim Hacı Osmanoğlu, onlar da maçta Fenerbahçeli yöneticiler tarafından karşılandılar.
Fenerbahçe bugün tabii ki üç puan alırsa bir üst tura çıkmış olacak. Yani bir üste çıkmayı, bir üst tura çıkmayı hemen hemen garantilemiş olacak. Eğer olur ya kötü bir sonuç olursa iki maç daha var. İki maçta üç puan alması lazım. O üç puanı alırsa Fenerbahçe'miz bir üst tura çıkacak inşallah. Beraberlik iyi bir sonuç diyorsunuz. Ben ee, yani bilemedim. Fenerbahçe kazanabilir mi? Zor tabii. Çok zor. Atletico Bilbao'nun formunda bir takım olduğunu ve iyi bir kadroya sahip olduğunu, hızlı bir takım olduğunu söyleyelim. Dolayısıyla Fenerbahçe bugün nasıl karşılık verecek onu merak ediyorum. Çünkü Manchester maçında da çok fazla beklentimiz yoktu ama Fenerbahçe çıktı. Fenerbahçe çıktı, kora kora oynadı, puan da aldı. Umarım bugün de Fenerbahçe Atletico Bilbao karşısında aynı performansı gösterir. Göstermesi lazım ama Samet'le ilgili Samet'le ilgili benim kaygılarım var. Keşke Samet'in yerine Becao'yu tercih etseydi hoca. Ama Samet'i tercih etmiş. Tabii ki son kararı veren her zaman Jose Mourinho. Evet arkadaşlar, yayını beğenelim lütfen. Yayını beğenelim. Sizden ricamdır.
Daha turnike, bir turnike daha, bir turnike daha. Bize son girişte detaylı arama yapıyorlar. Öncesi bunlar boş yani.
Samet'in ayağı Becao'dan daha iyi. Neye göre iyi arkadaşlar? Ben hani neye göre iyi bilmiyorum. Yunus G F B hoş geldin. X Samet'im diyor. Hadi bakalım. İnşallah Samet hepimizi utandırır. Çıkar bugün iyi bir performans sergiler. Maçın yıldızlarından birisi olur. O zaman deriz ki evet hoca demek ki o yüzden Jose Mourinho. Jose Mourinho o yüzden Jose Mourinho. Cemilcan çok teşekkür ederim. Evet Yunus G F B. Hepinizi selamlıyorum bir kez daha sevgili dostlarım. Hoş geldiniz. Evet bugün yine Kadıköy dolu. Tribünlerin tamamının dolmasını bekliyoruz. Maça dört beş saat kala sosyal medyada gördüm. Biletlerin tamamı daha tükenmemiş. Ee, ama ben bu yoğunluğu gördükten sonra çok kısa süre içerisinde tribünlerin dolacağını düşünüyorum. Çünkü baya
Gözlükler yaşlı gösteriyor.
baya dolu burası arkadaşlar. Samet'te ne var göreceğiz. Ne olduğunu bugün göreceğiz. Samet'in performansına bakacağız, göreceğiz sevgili dostlar. Evet. Gio Ponte hoş geldin.
Ha, çok geçmiş olsun Cemilcan. Çok geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, bir kez daha kadroyu verelim. Dün verdiğimiz muhtemel kadrodan e, Becao'yu çıkarıp Samet'i koyalım. Dün verdiğimiz muhtemel kadro bugün sahada sadece Samet'in e, Becao'nun yerine hoca Samet'i tercih etmiş. Fred kart cezalısı, Oğuz'la Oğuz'la Levent Mercan Avrupa kadrosunda yok. Kostiç'le birlikte ve Bartu Elmas. Onun dışında evet, Fenerbahçe taraftarları tezahürat yapıyor.
Bir tane yakayım o zaman öyle atalım.
Evet arkadaşlar, bir kez daha söyleyelim. Beraberlik iyidir diyorsun ha. Ben aynı görüşte değilim ya. Fenerbahçe kazansın. Evet arkadaşlar, yayını beğenelim. İnşallah Ozancığım, inşallah. Evet, yayını beğenelim arkadaşlar. Yayını beğenip paylaşalım lütfen. Sizden ricamdır. Maçtan sonra da inşallah kazanacağız inşallah. İşte görüyorsunuz, tribünler doluyor sevgili dostlar. UEFA Başkanı Ceferin geldi. T F F Başkanı burada. Fenerbahçeli yöneticiler Ahmet Ketenci, Burak Kızılhan kendilerini karşıladı. İçeriye girdiler. Hem T F F Başkanı hem de İbrahim Hacı Osmanoğlu bugün maçı izleyecekler. Ve spordan sorumlu bakanımız Osman Aşkın Bak, o da maça geldiler. Hep beraber maçı izleyecekler. Evet, Szymański'yi ve Osayi'yi izlemek üzere bugün temsilciler gelecekti. Szymański ve Osayi'yi izlemek üzere bugün temsilciler gelecekti arkadaşlar. Samet aman, Samet penaltı yaptırmasın. Bugün sakar, bir sakarlık yapmasın. Samet'in bugün dikkatli olması lazım. Evet. Görüyorsunuz işte Kadıköy yine dolu. Yine her zaman olduğu gibi.
Evet arkadaşlar. Yayında mıyız?
Yayındayım.
Ertem Şener. Ertem Şener YouTube. Evet, biraz önce Türkiye Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu, U E F A Başkanı Ceferin, Spordan sorumlu Baş, e, Devlet Bakanımız Osman Aşkın Bak, onlar da maça geldiler. Az önce maça girdiler. E, ve bugün Samet'i ben kadroda görünce diğer taraftarlar gibi, <laughs> diğer basın mensupları gibi ben de şaşırdım. İnşallah Samet bugün e, Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe için iyi şeyler yapar diyorum. Çünkü Samet benim için sürpriz oldu. Becao'yu bekliyorduk. Fred bugün yok. Fred'i arayacak mı Fenerbahçe? Ona bakacağız. İsmail Yüksek. Ben tabii şu anda senin dediklerini duymuyorum ama kafama göre takılıyorum. <laughs> Maç ne olacak? Maç inşallah. Sevgili dostlar, maç inşallah Fenerbahçe için iyi bir sonuç alır Fenerbahçe buradan. İyi bir sonuç alır. Ve üç puan alırsa on bir puan yapacak ki büyük bir ihtimalle büyük bir ihtimalle bir üst tura çıkmayı garantilemiş olacak. Zeyt sekiz sıfır Bilbao. Ne yaptın Zeyt ya? sekiz sıfır olur mu ya? Merhaba. Olmasın abi, sekiz sıfır olmasın. bir sıfır olsun, Fenerbahçe kazansın. Evet, İstanbul burası. Nuray Hanım, burası İstanbul. Fenerbahçe stadının ta önü. Gördüğünüz gibi hemen sol tarafta görüyorsunuz Ülker Stadyumu, Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Spor Kompleksi. İçeriye birazdan gireceğiz sevgili dostlar. Birazdan içeride olacağız.
Oğlum üste gidelim lan.
Evet. Evet arkadaşlar. Fenerium alayım, maraton mu alayım? Paran varsa Fenerium al, yoksa maraton alacaksın mecburen.
Eyvah, Esma ne oldu? Esma Hanım. Esma Hanım kızmış birilerine. Evet arkadaşlar. Nuray Yılmaz biz Beşiktaşlıyız diyor. Olsun Nuray Hanım. İnşallah Fenerbahçe'miz, Beşiktaş'ımız, Galatasaray'ımız, Başakşehir'imiz, bütün takımlarımız Avrupa, Avrupa'da kazanır inşallah. Ümit edin.
Devrim abi alır mıyız bugün?
İnşallah. Sence?
İnşallah. Alırız abi. Abi alacağız herhalde.
Alacağız herhalde.
Emin değiliz ama alacağız.
<laughs> Alacağız herhalde inşallah. Peki sağ ol, sağ ol.
Hadi kolay gelsin abi.
Alacağız herhalde inşallah. Ağrı'dan Rıdvan Alkan, Ağrı'ya selamlar. Çok teşekkür ederim. Ağrı'ya selamlar. Evet arkadaşlar. Türkmen Bey çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Samet'i kadroda gördüm. İster misiniz? Samet bugün hepimizi utandırsın, çıksın, maçın yıldızı olsun, maçın kahramanı olsun. Bir de gol atsın. Evet arkadaşlar. Nico Williams kardeşler bizi, Williams kardeşler bizi duman etmezse iyi. Mert Müldür tutacak değil mi Nico Williams'ı? Bakalım. Nico Williams kardeşler bizi duman etmezse iyi. Ya yok altı yedi yeriz inşallah yemeyiz ya. Niye bu kadar? Tabii ki zor bir maç, zor bir takım ama belli olmaz bu işler biliyorsunuz. Fenerbahçe hiç beklenmedik maçlarda gider puan alır. Kesin kazanacağı dediğimiz maçlarda da gider puan verir. Bakacağız inşallah. Enes Ok'tan bir Beşiktaşlı. Öyle mi? Adın ne? Soyadın? He, tamam Burak'cığım. Çok memnun oldum. Sağ ol. Teşekkür ederim. Ee, evet herkes yayını beğensin lütfen. Burak kardeşim de evet evet inanılmaz kalabalık. İnanılmaz bak. Cemilcan gösteriyorum bak. Kalabalığa bak. Bak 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 bak. Evet. Görüyor musunuz? Orası zaten ana baba günü. Oraya gitmiyorum zaten. Nefis Metin eyvallah. Ali Koç istifa seslerini duymak istiyoruz. <laughs> Ne oldu?
Yani koç tekneyle gelecek dediler. Oraya gittim de buradan gitti. Kerim geldi şimdi.
Ha?
Oğlu geldi.
Ha. Evet. Yine yenileceğiz. Abi durun ya, yapmayın ya. Beni de beni de mahvettiniz ha. Beni de mahvettiniz. Evet Kerim Koç. Ali Koç'un oğlu Kerim Koç. Mahmut Bektaş teşekkürler. Ekrana ekmek banıyoruz ya diyor. Eyvallah çok teşekkürler. Arkadaşlar evet yayını beğenelim lütfen. Yayını beğenip paylaşalım.
iki bir Fenerbahçe alacak. Haydi bakalım inşallah. Maçtan sonra yine yayın açacağız arkadaşlar. Maç bittikten sonra müsait olduğumuzda yine yayın açacağız tabii ki. Maçı değerlendireceğiz. İnşallah galibiyeti galibiyeti konuşuruz.
Nasılsın Devrim abi?
İyiyim, sen nasılsın?
Şampiyon muyuz bu sene?
İnşallah. Sence?
Abi görüyorsun adamları. Her maçını alsan şampiyon olamayacağın bir düzende yarışıyorsun.
Maalesef.
Ya yalan mı?
Doğru. Yüzde yüz.
otuz beş senede sekiz şampiyonluk var. Kimle konuşuyorsun abi?
Yok, yayındayım şu an.
Evet.
İstersen yayına konuş. Niye şampiyon olamayacak Fenerbahçe?
Fenerbahçe her, her maçta her maçlarını kazansa bile şampiyon olamayacağı bir düzende yarışıyor. Elinden geleni yapıyor. Zaten yapıyı görüyorsunuz yani. Adamlar altı maç altı puan önde e, federasyon istifa ediyorlar. Bizim de futbolcumuzun bileğine basıyorlar. Kimsenin umurunda değil. Otobüsün kurşunlanıyor. Başkanın başkanın hapis yatıyor. Otobüsün kurşunlanıyor. Başkanın hapis yatıyor. Geçen sene Trabzon deplasmanında olan olayları biliyorsunuz. Ya bunlar yani çok güçlü bir kulüp yani. Galatasaray yani saha içinde ve saha dışında adamlar işi çözmüşler yani. Yapacak bir şey yok abi yani. Yani bu Ali Koç'un özelinde değil.
Anladım.
Bugün Messi, Mbappe'yi getirsen abi, Florentino Perez'i getirsen bir şey fayda etmez. Bugün Ali Koç gitse Fenerbahçe Beşiktaş gibi olur yani. Hasan Arat geldi bak ne oldu Beşiktaş'ta hiçbir şey yok yani.
Evet. Peki. Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz işte taraftarlar tabii ki hem rakip takımlara tepkisi var hem de tabii ki yönetimin de burada yönetimle ilgili de. Evet, Hasan Arat bu arada doğru söylüyorsun Cemil, Cemilcan, Hasan Arat iki kupa aldı altı ayda. Vallahi billahi doğru söylüyorsun. Helal olsun. İki kupa aldı, aynen öyle. Sen yedi yılda bir tane kupan var. Nasıl olacak? Nasıl olacak abi? Edin Dzeko sonradan girerse gol atacak. Edin Dzeko biliyorsunuz bugün.
Devrim abi bir fotoğraf çekinebilir miyim?
Tabii ne demek kardeşim? Gel.
Gel abi.
Merhaba.
Üçümüz bir Sado dur ben çekiyorum.
Merhabalar. E, ne haber Eyüp? Dur geliyorum.
Aha sen çekiyor musun? Eyvallah abi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Büyük adamsın abi. Abi
Eyvallah.
Gözlük yakışmış mı abi?
zorla şu hocayı biraz ya.
Eyvallah. Oğlum görmüyoruz ki artık.
Ben de görüyorum. Osman abi Ticaret Odası Başkanı'nın danışmanı Osman
Merhaba Devrim ben. Ha öyle mi? Memnun oldum.
Nasılsınız?
abimiz.
Ha, hoş geldin.
Devrim abi, Devrim Zengi yıllardan beri.
Sağ ol. Siz nasılsınız?
Çok şükür.
İyi, hoş geldiniz.
Bursa'ya gelince bekleriz abi.
Tamam kardeşim benim.
Gelmiyor mu abi? Maçta yok ki gel gelesin.
Geliriz ya.
Bizi ziyarete gel abi.
İnşallah Bursa çıksın da bir an önce çıkarın artık.
Tamam abi. Daha üç sene var.
<laughs> İş eğlendiniz evet.
Kupada gelirsiniz diye bekliyorduk ama kupadan da elendik. <laughs>
Ama inşallah toparlar ya. Bursa'nın olması lazım. Ben Bursa'nın, Eskişehir'in, Kocaeli'nin, Sakarya'nın bu takımların
İnşallah. Ertem Bey de sen de çok destekliyorsun görüyorum ben ama
evet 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 ben ben her zaman o futbol şehirli İnşallah inşallah.
lige değer katar yani böyle.
Fehmi abiyle beraberlerdi. Fehmi Ferik.
Ha öyle mi? Ha.
Fehmi biliyorsun değil mi?
Milyon mu? Ulan Fehmi kardeşimiz var.
<laughs> Aleykümselam abi.
Çok selam söyleyin.
Aleykümselam.
Peki, çok memnun oldum.
Sağ ol.
Kendinize çok iyi bakın.
Başarılar.
Sağ olun.
Devrim abi var mı isteyin abi?
Eyüp görüşürüz yukarıda.
Görüşürüz abi.
Sağ olun.
Evet, sağ olasın.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar. Yayını beğenelim lütfen. Evet arkadaşlar, yayını beğenelim. Sevgili dostlar. Fitcake. Eyvallah Tanser Hasan. Aga Perde. Peki. Ayata Tekstil. Aga Perde. Okey. Bahşiş nereden atılıyor diye yazmazsın herhalde bundan sonra. Bak unutmamışım. Aga Perde. Maçı gösterene miyiz? Dino çok teşekkürler. Dino. Dino kardeşim benim. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Şimdi maçın başlamasına az kaldı. Ben yavaştan içeriye gideceğim. Stüdyo yap benden. Tamam peki. Aga Perde. <laughs> Aga Perde. Okey. Evet. Ali Koç'tan daha fazla kupa aldı. altı ayda hem de. altı ayda adam iki kupa aldı. Doğru söylüyorsun. Evet arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Ben yavaştan içeriye giriyorum. Maçtan sonra yine canlı yayında buluşacağız. Sizleri seviyorum. Sizleri seviyorum. İçeride aç sessiz. Dur bakarız içeride ama sessiz ne yapacaksın ya? Sessiz duymadık, duymadıktan sonra. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Maçtan sonra inşallah. Skor söylemedin. Söylemiyorum skor. Cemilcan biliyorsun. Skor söylemiyoruz, totem yapıyoruz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.